Yanlış. Yazan Muzaffer Hacıhasanoğlu. Seslendiren Oğuz Toydemir.
Kahvedekiler hayretle baktılar. Şimşek gibi geçiyordu. Atının nalları güneşte pırıl pırıl yanıyordu. Kara Hacıların Mehmet Efendi hasır iskemlesinde kımıldandı. Elini kuşağının arasına soktu çıkardı. Bir şeyi yapmak istemiş, yapamamış gibi bir hali vardı. Başını iki yana sallayarak, "Allah şerrinden korusun, doğru dürüst bir yerde ölemez bu oğlan," dedi. Bu oğlandan hepsi de korkarlardı. Hüsmen Efendi o geçerken kafasını bile kaldırmamıştı. Hoş, suratını iyice seçememişlerdi bile. Öyle süratli gidiyordu ki. Fakat görmeye ne lüzum vardı? O tozla imzasını atıyordu. Şehrin sokaklarında böyle korkusuz kim at oynatabilirdi? Hüsmen Efendi bir iki dakika sonra ağzını açabildi. Yine bir yerde hırıltı çıkarmıştır. Kimin ne zaman öleceği bilinmez ama artık cami duvarlarına sığmaya başladı. Öteden belediye katibi kırık gözlük camlarını eliyle düzelterek, "Dokunmayın Kara Ahmet'ime canım," dedi. "Arslan gibi delikanlı. Ara sıra sizin gibi birkaç ihtiyarı çeşme yalağında oynayan 3-5 çocuğu korkutuyor diye bir adamı asmak mı lazım?" Hüsmen Efendi kolayca kızmazdı. Şu ihtiyar lafı olmasaydı ara yerde. İhtiyar. Bu üç heceli kelime pek de hoşuna gitmiyordu. Evde karısından, oğlundan duyduğu yetişmiyormuş gibi bir de şu kör katipten mi? Geçen günkü dayak tesir etmiş kör katip. Hem duymadık sanma sizin küçük hanımın... Gerisini söyleyemedi. Kör katip kendisinden beklenmeyen bir hızla yerinden fırlamıştı. Yanındaki hasır sandalyeye sarıldı fakat savurmasına fırsat vermediler. Kasabanın sokaklarını rüzgar gibi geçen atlı, Üç Kız Çeşmesi'nde bir dakika durakladı. Atı yaklaşan bir tehlikeden uzaklaşmak ister gibi tepiniyor, ileri atılmak istiyordu. Kara Ahmet içinden bir şeyin geri dön der gibi olduğunu duydu. Hayır diye kendi kendine söylendi. Dönmeyeceğim.
Çeşmeden durmadan akan suya baktı. Kan da böyle akıyordu. Suyu kıpkırmızı görmeye başladı. Kan. Ellerinde hala o sıcaklığı duyuyordu. Atını tekrar salıverdi. Dizginleri bırakmasıyla ileri atılması bir oldu. 2 gün evvel Zambak Fatma ölürken, "Bunu onun yanına bırakacak mısın Kara Ahmet?" demişti. Kara Ahmet gözlerine hırs bürümüş bir halde mırıldanmıştı. Kim? Fatma'nın sesi de nefesi gibi acılaşmıştı. Ben doktorun yaptığı iğneden sonra hastalandım. Beni o gözlüklü öldürdü. Kara Ahmet'in gözleri dolmuş, "Komam onun, o köpoğlunun yanına!" diye haykırmıştı. İşte verdiği sözü tutmuştu. Adalet yerini buldu, dedi. Atının yelesine doğru eğildi. Şimşek gibi gitmek istiyordu. Zambak Fatma güzel miydi? Değildi. Beyazlığına beyazdı ama suratındaki çillere ne demeliydi? Sonra zevk seneleri onu hayli ihtiyarlatmıştı da. Fakat ne yapmalı? Gönül bu. Doktorun evinin etrafında 2 gün dolaştı. Kolayca girilecek bir yer aradı. Kale duvarı gibi bahçe duvarlarını aşmak pek de kolay olmayacaktı. Bu düşünceyle öğle vaktini seçti. Bir müşteri gibi kapıdan giriverdi. Bavullar, valiz bahçe kapısının hemen arkasında duruyordu. Kara Ahmet bunları görünce dişlerinin arasından, "Vay canına, hemen de kaçacakmış, zor yetişmişim," dedi. Hizmetçi kız, "Kimi istiyorsunuz?" deyince Kara Ahmet bir dakika duraladı. Büyük bir şeye başlamadan önceki şaşkınlıktı bu. Onu, o caniyi demeyi düşündü, vazgeçti. "Doktoru göreceğim, bir hastam var da," dedi. Hizmetçi daha mühim işleri varmış gibi kaşlarını kaldırarak, "Doktor hastanıza gelemez, hemen şimdi otobüse yetişecek, memleketine gidiyor." Bak hele, memleketine gidiyormuş. Şaka etme doktor efendi, açıkça kaçıyorum de daha iyi. Birden yüzündeki ifadeyi zorla değiştirdi. Yalvarıyordu sanki. "Sen bırak, benim doktora iki çift lafım var. Hastam çok ağır, gelmesi için yalvarırsam belki razı olur." Kız belki biraz daha laf edecekti. Kara Ahmet yürüyüverdi. Taşlığı geçti. Doktor koridorda bir masanın kenarına dayanmış yazı yazıyordu. Gelenin ayak sesine başını kaldırdı. "Kimsin, ne istiyorsun?" der gibi baktı. Sonra, "Seni mi gönderdiler? Bavullar dışarıda," dedi. Herif alenen hamal diyordu Kara Ahmet'e. Ne olurdu şu adamın suratına hamal sensin diye bağırabilseydi bir kere. "Affedersiniz doktor bey," diye söze başladı. "Ben hastayım, sol küreğimin altında bir bıçak saplı sanki. Gerçi hamal değilim. Fakat kölenize bir bakın, onları istediğiniz yere kadar götüreyim. Olmaz demeyin, merhametinize sığınırım." Doktor pek mühim bir şeyden bahsedecekmiş gibi kaşlarını birbirine yaklaştırdı. Ama neredeyse otobüs hareket edecek.
Hiç binemeyeceği otobüsten nasıl zevkle bahsediyor. Uçuverecek sanki. Ağlamaklı bir yüz takındı. Doktor yumuşamıştı. Peki çıkart ceketini gömleğin dedi. Şimdi karısı olsa kızar, merhametin bu kadarı da fazla kuzum derdi. Beriki soyunmakta tereddüt ediyordu. Nasıl etmesin? Tekrar giyinmek bir mesele olacaktı. Hele şu kırmızı kuşağı sarmak. Ne yapmalıydı? Gerçi atını köşe başındaki ağaca bağlamıştı. Fakat oraya yarı belden yukarısı çıplak koşamazdı ya. Adam sende. Yalnız ceketimi sırtıma alırım. Bir şey düşünüyormuş gibi mendilini cebinden çıkarttı. Kocaman kıpkırmızı bir mendildi bu. Bunu hemen ağzına tıkarım bağıramaz. Doktor onun pantolonunu da çıkaracağını sanarak "Kafi, kafi" diye lafa karıştı. Muayeneye başladı. İki elini göğüste aşağı yukarı gezdirerek hani bizim iki tık tık bir fık fık dediğimiz şeyi yaptı. Sırtına havlu koyarak dinledi. Göğsünü de dinlemek için başını koymuştu. İşte o zaman biraz evvel hastasının tarif ettiği ağrıyı aynen duydu. Bıçak bir böğründen çıkıyor, birine giriyordu. Bağırmak istedi. Ağzını kocaman kan rengi bir şey doldurmuştu. Biraz evvel hastasının cebinden güçlükle çıkardığı kırmızı mendildi bu. Kara Ahmet Hasan Baba'ya inen uçurumun kenarında yel gibi giderken bir kızılırmağı tutsam diyordu. Çocukluğundan beri onu garip bir hisle seviyordu. Kim bilir belki asiliği, kabına sığmazlığı da o öğretmişti kendisine. Kollarına kabak bağlayıp yüzmeyi öğrendiği günler aklına geldi. Ne acayip kokusu vardı sularının. Kan gibi. Hele rengi, alışmayanlar, hani şu yabanlar 5 dakika akışına bakamazlar, başları dönerdi. Kırmızı mıydı? Değil. Onda 72 kasabanın toprağının rengi vardı. Arkasına baktı. Gerilerde hayli uzakta bir toz bulutu görüyordu. Ayaklarını hayvanının karnına bastırdı. Vay canına, amma çabuk peşime düştüler. Bu işte muhakkak Hasan Çavuş başta geliyordu. Çavuş geçenlerde kendisine, "Ahmet, ayağını denk al, çocukluğumuzun jandarma oyununa benzemez bu. O zamanlar sen bize hep faka bastırırdın ama şimdi oyun değişti. Bir önüme düşersen kolay kolay kurtulamazsın," demişti. Gülümseyerek omzuna vurmuştu. Jandarma başçavuşu olmasına rağmen Kara Ahmet onu severdi. Ah çocukluk! En iyi şeyleri kendisine toplayan zaman. Nasıl çabuk geçiveriyordu. Kendisini kovalarken Hasan'ın düştüğü, dizinin kanadığı, soyulduğu günü hatırladı. Hasan bir yandan ağlıyor, bir yandan "Şimdi ben anneme ne diyeceğim? Hadi o neyse ya babam" diye söyleniyordu.
Yakalayamaz beni dedi. Yokuşu inmiş, Hasan Baba karakolunu yıldırım gibi geçmişti. Bir çocuk ciyak ciyak bağırmış, birkaç kadın deli köpoğlu köpek diye arkasından söylenmiş, kahvedeki ihtiyarlar ancak başlarını çevirebilmişlerdi. Neden sonra zamane dediler. Bu otomobil de nereden çıkmıştı yolunun üstüne? At ürktü, yolun kenarına çıktı. Otomobili tozda bırakıp geçti ama vakit kaybetmişti. Fakat bu koku işte artık Kızılırmak'taydı. Kurtulmuş, hürriyetine kavuşmuş gibi sevindi. Bir dosta yaklaşmış, onun kokusunu almıştı. Atının dizginlerine sarıldı. Peşindeki toz bulutuna doğru "Yetiş çavuş!" diye bağırdı. Şakası yoktu hani, onlar da yaklaşıyorlardı. Artık onu 72 kasabanın toprağının rengiyle görüyordu. Arkasından bir sesin "Kaçma Karaoğlan, bu sefer elimdesin" dediğini duydu. Eskiden de böyle bağırırdı. Fakat bu kadar yaklaşmışken neden ateş etmiyordu? Tek çaresi kalmıştı artık. Atını ırmağa sürmek. Şu ortada görülen adacıktaki fundalar bu sefer sahici bir saklambaç oyununa yarayacaktı. Atını çılgın gibi suya sürdü. Suya yönelmesiyle arkasından "Ahmet kaçma, ateş edeceğiz" diye bağırıldığını işitir gibi oldu. Adaya tam ayağı değecekti. Sıcak bir şeyin göğsünden aşağı aktığını hissetti. "Vay canına, hakikaten vurdular" dedi. Şimdi bir sürü renk, şekil kafasına hücum etmişti. Amma da jandarmacılık oyunu be. Sanki hala o oyun. Biteceğini hiç aklım kesmiyor. Belki ben birazdan yine kalkacağım, yeni baştan. Yok, hayır, bu son oyunum benim. İyi oynadım değil mi Zambak? Hay Allah kahretmesin, kirli suratını ne buruşturuyorsun karşımda? Beğenmedin mi oyunumu? Daha nasıl oynanır bilmem ki. Herifi iki tarafı delik fıçıya çevirdim. Beceremedim mi? Nerede falso yaptık be anam? Yanlış mı öldürdüm? Nasıl olur canım? Sen bana doktoru öldür dememiş miydin? Ne o? Gözlüklü müydü? İlahi Zambak, o senin söylediğin sıhhiye memuru Mehmet Efendi. Ne bileyim ben canım? Gülüyorsun değil mi utanmadan? Elin zavallısını öldürttükten sonra. Hani yanlış hesap Bağdat'tan dönerdi. Bağdat'ı geçeli çok oldu Zambak. Kafam, vücudum öyle sıcak, öyle ağır ki. Kurşun beni de kurşunlaştırdı. Fakat ayaklarım ırmağın sularında, sanki onlarla birlikte. Bilinmez bir yere akıyor. Öyle serin, öyle rahat.
Jandarmalar küçük adaya çıktıkları zaman Hasan Çavuş eğildi. "Şaka yapma Ahmet!" O artık kaskatı kesilmişti. Başçavuş başını salladı. "Oyun bitti," dedi. Ölüyü karşıya nasıl geçirmek lazım geldiğini düşünen iki jandarma eri bundan bir şey anlamadılar. Fakat anlamayacak ne vardı bunda? Oyun hakikaten bitmişti.